Erişkinlerde bademcik ameliyatı kararları bir enfeksiyondan dolayı olur. Zaten bunda hasta bize artık yılda 3-4 kere tekrarlayan yüksek ateşli, evde böyle yatak, yorgan, döşek yattığı bir takım hastalıktan dolayı artık kendi isteğiyle gelir. Bunda kesinlikle ve kesinlikle bir bademcik ameliyatı endikasyonu vardır. Biz bunu alırız. İkincisi bademciklerin büyümesidir. Bademciklerin gereğinden fazla büyümesi ve bu hastalarda genelde horlama ve genelde nefes alırken zorlanma şikayetleriyle gelirler. Fakat bunlarda hiçbir zaman için genizde et yoktur. Geniz normaldir erişkinde. Bademcikler çok büyümüştür. Yani bizim boğaz duvarımızda, dil kökümüzde, boğaz duvarımıza yakınımızdaki mesafede ki orada alan daralmıştır. Alan daraldığı için bademcik büyümesine bağlı. Alan daraldığı için hasta özellikle gece uykuda horlar ve bazı gecelerde uyku apnesi, yani kanındaki karbondioksit çok yüksek miktarda bir çıkmasıyla beraber bir uyku apnesi şikayeti oluşur. Bu iki durumda da biz erişkinlere bademcik ameliyatını şiddetle öneriyoruz. Zaten ameliyatlardan sonra da şöyle geliyorlar bize: İyi ki olmuşum.